Sabri Durak benim adım soyadım. 1992 yılında Küçükköy İmam Hatip Lisesi'ni 6 sene okuduktan sonra son seneyi Bakırköy İmam Hatip Lisesi'ne verdim. İmam Hatip olmak güzel bir şeydi. O zamanlar İmam Hatip'te olanlar farklıydı. Nasıl farklıydı derseniz, hem dini eğitimlerini alıyorlardı, hem İngilizce, yabancı dil eğitimlerini alıyorlardı, hem de bunun yanında diğer fenli ilimleri alıyorlardı. Üniversitede işletme okuduk, kısmet oldu. Sonrasında yüksek lisans yaptık. Bunlar hep kısmet oldu bizim için, çalıştık, gayret ettik. Benim İmam Hatip Lisesi okuyan arkadaşlarımıza, İmam Hatip Ortaokulu okuyan arkadaşlarımıza en önemli tavsiyem şahsım olarak okudukları okulun kıymetini bilmeleri, üzerlerindeki misyonun farkında olmaları, bu İmam Hatipli etiketini taşırken çok dikkat etmeleri, hassas davranmaları konusunda bir tavsiyemiz olur. İkinci tavsiyemiz en az bir yabancı dil öğrenmeleri. Çünkü yabancı dil çok önemli bir konu. Gelişen Türkiye'de, büyüyen Türkiye'de, 2023 vizyonunu hedefleyen Türkiye'de yabancı dil olmazsa olmaz. Yabancı dil dememin sebebi de şudur. Bir dile odaklanın demiyorum. Dünyada geçerli bir dil var, Fransızca. Bu, özür dilerim, İngilizce. Bu illa İngilizce olacak diye bir kaydı yok. İngilizce olabilir, Fransızca olabilir, Çince olabilir, Rusça olabilir, Arapça olabilir. Hangi dil olursa olsun en az bir dil tavsiye ederim. Hayatımızda birçok yabancı dil bilen arkadaşlarla hatıralarımız olmuştur. Bunlardan bir tanesi de lisede bir arkadaşımız vardı. Yabancı dilini üniversite yıllarında geliştirdi. En az iki dili var şu anda, Arapça ve İngilizce. Daha hala kendini geliştirdiğini duyuyorum. Bir dil daha öğrenmeye çalışıyor. Bu avantajlı bir durum. Çünkü işveren bir personel aradığı zaman ilk önce aradığı kıstaslardan bir tanesi ikinci bir dil. O da yabancı dil olacak. Artık İngilizce olur, Arapça olur, Fransızca olur, Çince olur. Hangisi olursa olsun. Türkiye'nin yeni pazarlara açılması için, Türkiye'nin yeni iş ortakları bulması ve bunlarla işini daha sağlıklı yürütebilmesi için o dili çok iyi bilmesi, hakim olması lazım. Yani sizlere naçizane tavsiye edebileceğim yabancı dil olur. Bunun dışında üniversite okumanız çok büyük fayda, katkı sağlayacaktır. Herkesin üniversiteli olması belki olmayabilir. Üniversiteli olmasanız dahi, üniversite okuyamazsanız dahi imkanınız varsa bir yabancı dili tekrar tavsiye ederim. Bunun yanında son yıllarda kalifiye personel, Meslek erbabı olan kişiler de lazım. Mesela hanım kardeşlerimizin yapabileceği bazı işler özellikle hemşirelik olabilir, öğretmenlik olabilir. Çocuk yetiştirmede anaokulları gibi eğitimcilik olabilir. Bunun yanında hanımların birçok sektörde çok yoğun çalıştığını görüyoruz, biliyoruz. Donanımlı olan hanım kardeşimiz veya bay kardeşimiz her zaman için kendine rahat iş imkanı buluyor. Çünkü işveren belli bir branşta aradığı personeli bulmak için daha fazla donanımı olanı tercih ediyor. Bunların hepsi önümüze çıkacak durumlar. Siz de gelecekte lise bitirdiğiniz zaman, üniversite bitirdiğiniz zaman yaz dönemlerinde belki çalışma imkanınız olacaktır. Stajyer olarak. Daha sonrasında üniversite bittikten sonra yine stajyer olarak başlayıp ana kadroya geçene kadar zamanlarınızda bunlar hep önünüze çıkacaktır. Ne kadar donanım varsa o kadar öndesiniz. Yani her yaptığınız kendinize yatırım önünüze ileride faydalı bir dönüş getirecektir. Tercih edilme unsuru olacaktır. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa yine sorabilirsiniz. Ben böyle...
Bu tatil dışındaki zamanların gençler nasıl değerlendirirsiniz? Ne tavsiye edersiniz?
Şimdi şöyle bir olay. Gençlik hepimiz yaşıyoruz. Biz gençliğimizde okulda öğretmenlerimiz olsun, çevremizdeki abilerimiz olsun, hep iyi işlere bizi yönlendirmek istediler. Tabii gençliğin verdiği heyecan olsun, toyluk olsun, insanın bazen istemediği şeyleri de götürdü. İmam Hatipli olduğumuz için biz çok böyle aykırı işlere gitmedik. Ne bileyim kağıt oyunları, kumar oyunları çok gitmedik. Ne bileyim boşa heba edecek zamanımızı gidip böyle hiçbir faydası olacak işlere harcamadık. Nedir? Ben ilk önce kitap okumayı tavsiye ederim. Kendim çok kitap okuyan bir insan değilim. Ayda, bazen 3 ayda bir.
O zaman niye tavsiye ediyorsunuz?
Şimdi şu var. Kitap okuyan arkadaşları ben şunu görüyorum. Kelime dağarcıkları aşırı büyüyor. Ben az kitap okuyan birisiyim. Yani onların yanında benim esamem okunmaz derler ya, o misal. Şimdi ayda bir kitap okumak çok güzel olur. Tamam, beni unutmazsınız. Şimdi kitap, her ay bir kitap bitirmek çok güzel bir olay. Bazı arkadaşları ben görüyorum. Yeni genç böyle yeğenlerimiz var. Onları görüyorum. Onları okudukça ben şevk alıyorum. Yeni Şafak gazetesinde çalışmamız dolayısıyla birçok kuruma, kuruluşa, yayın evine gidiyoruz. Yayın evleri bize böyle en son çıkan kitaplarını hemen hediye ediyorlar. Kargo ile adresimize gönderiyorlar. Ben şu anda Okuduğum Küçükköy İmam Lisesi'ne 3 ayda bir 50-60 tane kitap hediye edebilecek kapasiteyim ve ediyorum da elimden geldiği kadar. Bakıyorum, inceliyorum, okuyorum. Sürükleyici kitap olursa bitiriyorum. Sürükleyici kitap olmasa bitiremiyorum. Bende böyle bir şey var. Bu fıtrattan gelen bir durum. Yani bazı insanlar okuyarak çok iyi anlarlar. Bazı insanlar dinleyerek anlarlar. Bazıları da yaşayarak anlarlar. Ben biraz dinleyerek anlayan tarafın ağır olması hasebiyle kitabı çok sürükleyici bulmazsam devam edemiyorum ama okumadığım için kendime de kızıyorum. Yani fırsat bulup da kitap okumayan bana göre çok heba ediyor zamanını, boşa harcamış oluyor. Gençlere tavsiyem en az ayda bir kitap okuyabilmeleri. 3 ayda bir okusunlar, problem değil. Yılda 3-4 kitap okusunlar. Bunun yanında gençler ne yapsınlar boş zamanlarında? Bana göre sevecekleri, sevdikleri, gelecekte yapmak istedikleri bir meslekle ilgili bilgi sahibi olsunlar. Kendilerini geliştirsinler. İnsanların kendini anlatması, kendini doğru ifade edebilmesi ayrı bir meziyet, ayrı bir uğraş. İmkanınız varsa diksiyon kurslarına gidin. İSMEK'ler diksiyon kursları açıyorlar. Hatta radyocu bir arkadaşım var, Mehmet Can, Radyo 7'de. Mehmet Can Bey Eyüp'te, İSMEK'te diksiyon kursunda eğitmen olarak görev yapıyor. Kulakları çınlasın, buradan da anmış olalım. Diksiyon çok önemli. Harfleri yutmadan tane tane çıkarmak çok önemli. Bunların hepsi güzel şeyler. Gelecekte faydası olacağını düşündüğüm donanımlar. Tavsiye ederim ben, yani yapabilirseniz faydasını görürsünüz. İlerideki bir günde dersiniz ki böyle böyle bir abimiz vardı. Bir gün sohbet ederken bu tavsiyelerde bulunmuştuk. Biz de bundan mutluluk duyarız.